Neyse. Evet, kaydımızı unutmuşuz. Buradan itibaren yapalım. Tamam, A, B'ye 4 yazdık. O zaman polinom ne oldu? Sabit polinomsa x'lerin dereceleri, katsayıları 0 olmalı demiştik.
16 artı 2. 16 artı 2 oldu. X'ler gitti. Direkt 18 zaten. Sabit polinom sabit bir değere eşitti.
Evet, aynı sabit fonksiyon gibiydi. Değil mi? O zaman aradığımız cevap Edirne'ydi. Aferin Mehmetciğim. Evet, buradayız. Düşünün bakalım.
Hocam Feyza yaptı.
Evet Feyza, ne yapıyoruz?
Hocam sabit terim soruyor. Sabit terim sorduğu zaman x yerine 0 yazıyorduk.
Evet.
P0 eşittir 2'nin karesi yani 4.
Hı hı.
0 yazdığımız zaman eksi 3 ile çarpıyoruz. Artı 2'nin 5. kuvveti yani 32.
Hı hı.
Eksi 12 artı 32. Buradan da 20.
O da 20 oldu. Aferin. Güzel. Peki buradayız. Evet, ne yapıyoruz burada? Evet, seç birini Feyza.
Hocam Abdü parmak kaldırıyor. Abdü yapsın.
Hocam burada 3x üzeri n-4 demiş. N-4'ün doğal sayı olabilmesi için n'in 4'ten büyük bir sayı olması lazım.
Evet, n-4'ün doğal sayı olması gerekiyor. O zaman n'imiz 4'ten daha büyük olacak. Doğru.
Evet, 24 bölü n'in de yine doğal sayı olması lazım.
Evet.
Bu da 24'e tam bölünen şeyler olabilir, sayılar olabilir.
Evet, söyle.
2 olabilir hocam.
Sevgili şeklinde söylüyorsun.
Ha, 1 ile 24 olabilir.
Evet.
2 ile 12 olabilir. 3 ile 8,
Evet. Evet.
6 ile 4.
Bitti.
Evet.
Artık kendini tekrarlıyor. 4'ten büyük dediği için
4'ten ufak olanları siliyoruz.
hı hı.
Sonrasında 24, 12, 4, 6.
36, 46, 54. Evet, sorunun amelelik kısmını ben yapıyorum. Sizin için, benim için önemli olan sorunun asıl çözümünde ne yaptığınızı bilmek. Evet, bir okuyayım bakalım sorumuzu. Px eksi 5 polinomunun sabit terimini sormuş. Ne yapacağız?
Evet Abdi. Arkadaşlarım düşünüyorlar.
Nazlı yapsın hocam.
Nazlı yapıyor.
Hocam sabit terim dediği için 0 yazacağız ama sorulan polinomda yazacağız.
Evet, x yerine 0 yazıyoruz. Ama nerede? Sorulan polinomda. P eksi 5'i soruyor bize. Sonra
Px 2x eksi 1'e eksi 5'e eşitleyeceğiz.
evet, aferin. X yerine eksi 2 yazmamız lazım.
Eksi 2 oluyor.
Aferin. P'miz ne oldu?
P'miz eksi 5 eşittir 16 artı 12 artı 13 oldu.
28, 38, 41 oldu. Aradığımız cevap. Aferin, güzel. Peki geçtim. Buradayız. Cengiz öğretmen öğrencilerinden aşağıdaki koşulları sağlayan bir polinom vermelerini istemiştir. Px polinomunun derecesi baş katsayısından küçüktür. Şimdi bakın. Px'in derecesi kaç? Sude'ninki kaç? 3. Sude'nin derecesi 3. Katsayısı 4. Aleyna'nın Sude'si, aman <laughs> Aleyna'nın Sude'si nedir ya? Aleyna'nın derecesi kaç?
4,
4. Katsayısı kaç?
3,
3. Defne'nin derecesi kaç?
5,
5,
5. Katsayısı kaç?
7.
7.
Evet. Şimdi biz derecenin katsayıdan küçük olmasını istiyorduk. Derece katsayıdan küçük dediğimizde hangi seçeneği eleyebiliriz ya da kimleri eleyebiliriz? Aleyna gitti.
Defne.
Derece katsayıdan daha küçük değil çünkü. O zaman Sude veya Defne olabilir. Sonra diyor ki her x gerçel sayısı için px artı p eksi x sıfır değildir diyor. Şimdi bakın burada bir hile var. Px eşit değilmiş eksi p eksi x'e. Şu size bir şey hatırlattı mı? Evet, ses duyamıyorum. Ne hatırlatıyor bu bize? Aferin. Tek fonksiyonları hatırlatıyor diyor Kerem. Tek polinom, tek fonksiyon fark etmez. O zaman tek bir polinom veya tek bir fonksiyon. Tek fonksiyonlarda fx dediğimiz şey eksi f eksi x de hatırlarsanız. Eğer bu şart sağlanıyorsa fonksiyon tekti. Adam sağlanmasın diyor. Demek ki bu nasıl bir adam olmalı arkadaşlarım? Tek olmamalı diyor. Aferin oğluma. Kafa çalışayım da kendi azıcık az çalışayım. Tek olmamalı diyor. O zaman tek olmayacaksa hangisi olamaz?
Aleyna gitti zaten. Hangisi olamaz Kerem? Duyamıyor insan.
Defne de gider hocam.
Defne de gidiyor.
Defne de gider. Çünkü derecelerine baktığınız zaman 5, 1. 5 de 1 de tek fonksiyon demek. Bu tüm dereceler tek olduğu için tek fonksiyondur. Olamaz. Biz sadece Sude'nin olabileceğini söyleriz o zaman diyoruz. Var mı sorun arkadaşlarım? Evet, güzel. Aferin benim çocuklarıma. Peki 11'deyiz. Polinomunun x kare artı 2'ye bölümündeki kalan kaçtır diyor. Düşünelim. Önce bir hemen cevap vermeyelim. Herkes bir düşünsün. Evet, seç bakalım. Kerem o zaman gel sen seç. Arkadaşlarından birini seç. Çağla parmak kaldırıyor. Çağla'cığım sendeyiz.
Hocam x kare artı 2'yi sıfıra eşitleyeceğiz.
Hı hı.
X karemiz eksi 2. Her x kare gördüğümüz yerine eksi 2 yazacağız.
Evet.
X karenin karesi eksi 3x kare artı 7 oluyor.
Evet.
Buradan da 4 artı artı 6 artı 7.
4 artı 6 artı 7. Aradığımız cevap 17. Aferin. Ay Keremciğim. Oh. Evet, buradayız. Ne yapabiliriz? Bir düşünün bakalım. Ne yapabiliriz? Evet arkadaşlarım. Şimdi bakın ilk tarafı x parantezine alabilir miyiz diye soruyor Kerem. Aslına bakarsanız alabilirsiniz. Şu ikisini x parantezine alabilirsiniz. Diğer tarafta diğer terimler olur. Veya en kötü olasılıkla bu ifadeyi arkadaşlarım ne yapabilirsiniz? Açabilirsiniz. Veya şunu yapabilirsiniz arkadaşlarım. Bakın bir tık daha hani diyorsunuz ya bu kitabı niye kullanıyoruz hocam diye. Ben de size dedim ki bu kitap TYT kitabı. Yani üniversite sınavına girecek öğrencilerin kitabı. Şimdi buraya dikkat edin. A ve C, size hep şunu öğretmeye çalıştım. Size sorulan kim? A artı C. Peki A artı C'yi biz ne yaparız? Bu ifadeyi böyle amele gibi açarak bulabiliriz arkadaşlar. Bu bizim çözümlerimizden bir tanesi. Ama uzun sürer. Hep uyanık olun dedim size. A ve C verilen polinomdaki hangi dereceli terimler? Söyleyin bana. Dinle, bu çok önemli bir soru.
Tek derece.
Tek dereceli. A artı C toplamı tek dereceli terimlerin katsayı toplamıdır. Şimdi dikkat edin. Tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlarım?
X yerine 1, x yerine eksi
X yerine eksi 1.
1 yazıyorduk.
1 yazıp
Bir de x yerine eksi 1
Eksi 1.
-1.
yazıyorduk. Ve bu ikisini ne yapıyorduk? Topluyor muyduk, çıkarıyor muyduk?
çıkarıyorduk.
Çıkartıp 2'ye bölüyoruz.
Çıkartıyorduk birbirine. Çıkartıyorduk.
Çıkarıp 2'ye bölüyorduk. X yerine 1 yazıyorduk. X yerine eksi 1 yazıyorduk. Çıkarıp 2'ye bölüyorduk. Bakın bunu yaparsanız çok pratik çıkacaktır. A artı C toplamı. Şimdi siz x yerine 1 yazdığınızda arkadaşlar burası 1, 1, 9 artı bakın x yerine 1 yazdınız çat burası gitti. 1 yazdınız eksi 5 oldu. Yani 4 oldu. Birini 4 buldunuz. Sonra x yerine bir de kaç yazacaksınız? Eksi 1. İsterseniz bunu şöyle yazayım. X eşittir 1 için diyelim. Şimdi bir de x yerine eksi 1 yazdınız. Ne olur söyleyin bana. Eksi 1 çarpı 1. Burası gene gitti dikkat ederseniz. Eksi 7. Yani eksi 8 oldu arkadaşlarım. Ve sonra bunları birbirinden ne yapacaksınız? Çıkaracaksınız. Yani 4 eksi eksi 8 bölü 2 olacak. O da 12 bölü 2'den 6 olacak. Bu kitabı tercih etme sebeplerimizden bir tanesidir. İşte tam olarak bu soru. Bir kere daha söylüyorum. Uyanık olun bak. Adam size mesela ben de bu soruyu sizinle beraber ilk kez görüyorum. Peki ben nasıl fark ediyorum? Hep şunu düşünüyorum. Arkadaş bu bir üniversite sınav sorusuysa ben bunu açacağım, x'e çarpacağım, bunu açacağım, birbirlerine eşitleyeceğim. Uzun sürer. Bak birinci ipucum bu. İkinci ipucum şu. M'de de değişken var, burada da değişken var. X kareli terimin katsayısını bulamam ben. Peki bu x kare eksi 1 yoldan geçen bir şey mi? Hayır. Mükemmel şeyler durduk yerde olmaz arkadaşlar. Bu x kare eksi 1 ne zaman kaybolur? X yerine 1 ve x yerine eksi 1 yazdığımda kaybolur. Peki bunlar bana kimi bulmamı sağlar? A ve C kimdir? Hep bunları düşünüyorum. Bunları düşünüp size ona göre bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Sizden de yapmanızı istediğim şey tam olarak bu. Anladınız mı dediğimi? Yani soruya hemen dalmayın. Ben bunu çözebilirim deyip fıldır fıldır başlamayın. Aşağı yukarı çözümün kaç dakika süreceğini bir hesaplayın. Ondan sonra size sorulanın kim olduğuna bir kere daha bakın. Tamam mı gençler? Evet, 5'e bakalım. Polinomu böyle bu şekilde verilmiş. P2x artı 1 polinomunun çarpanlarından biri x olduğuna göre a nedir demiş. Evet, önce herkes bir düşünsün. Cevap vermeyelim. Herkes bir düşünsün. Ne yapabilirsiniz?
Çarpanlarından biri x'miş. Ne demek bu? Arkadaşlar bir kişi mi düşünebildi? Yani bu kadar sınıftan bir kişi mi çıktı ya? Maşallah 12 kişiyiz. Biri de benim zaten. Ha, gerçi sen varsın. 12 kişi. Aferin çocuklarıma. Kimler bunlar? Ben bir bakayım şöyle. Aferin. Yok. Getir telefonumu, şunların bir SS'ini alacağım. Dur şuradan alayım. Hayret bir şey yani. Artı vermeyeceğim. Velilerine telefon açacağım. Biz burada tekrar yapıyoruz. Koca kafalar derste yok yani. Evet arkadaşlarım, kim söylesin? Türkan'cığım söyle tatlım, ne yapıyoruz?
Hocam burada çarpanlarından biri x demiş. O zaman x'i sıfıra eşitleyebiliriz galiba.
Evet, çarpanıysa x eşittir 0, çarpanıysa ya da köküyse, kökü dediğinde, çarpanı dediğinde ne yapıyorduk?
Evet. Buradan sıfıra eşitleyecektik. Yerine yazdığımızda da P1 oluyor. Bize P1'i soruyor.
Evet. P1'imiz aslına bakarsan kaçmış? Çarp sıfırmış.
P1'imiz sıfırmış.
Güzel. Şimdi P1'i bul aşkım.
Şimdi denklemde 1 yazacağız x yerine.
Evet.
A artı 2A eksi A artı 1 oluyor.
Evet. Güzel.
Buradan da
Sıfıra eşitledik.
A eksi 1 bölü 2.
Aferin sana. Çok güzel. Teşekkür ederim. Peki buradayız. Derecelerle ilgili işlemler diyor. Derece sorularında ne yapıyorduk? Bir düşünün bakalım. Dereceli sorularda ne yapıyorduk? Değer vermek olmaz. Değer verelim diyor Kerem. Değer vermek olmaz. Dereceli soruları kim gibi çözecektik? Cevap verin sınıf. Kim gibi çözecektik?
Hocam sayılar gibi çözecektik.
Üslü sayı.
Üslü sayı gibi çözecektik.
Üslü sayılar gibi.
Üslü sayılarda ne yapıyorsak onu yapacaktık. O zaman Px polinomunun derecesine ne diyelim?
A.
A demeyelim de x üzeri a, yani Px yerine x üzeri a diyelim. Qx yerine ne diyebiliriz?
X üzeri B.
B.
X üzeri b. Peki P kare x ne olur? Evet.
2A olur üstü.
X üzeri a'nın nesi? Karesi.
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 Çarpı Qx'i yazıyorum. X üzeri b. Şimdi üssü sayının üssü alındıysa 2 üs çarpılır.
Birbiriyle çarpımda üzeri 2A oldu.
Burası x üzeri 2a. B ile de çarparsak ne olur?
Artı B.
2a artı b. Üssümüz 2a artı b'ymiş. 2a artı b kaça eşitmiş arkadaşlarım?
13.
13'e eşitmiş. Peki diğerine bakalım. Bunu nasıl yazabilirim? X üzeri A bölü
X üzeri B.
X B. Bunları birbirine bölersem A eksi B oldu.
Üzeri A eksi
A eksi B. O da 5'e eşit.
Kaça eşitmiş? Evet, 5'e eşitmiş.
5.
Ne yapacaksınız şimdi?
Taraf
Toplayıp A'yı bulabiliriz.
Gitti. 3A'mız 18, A'mız 6. A yerine değerini yazarsak B'miz 1. Şimdi arkadaşlarım A'mız 6 ise Px yerine ne yazabilirsiniz?
X üzeri 6.
X üzeri 6. Qx yerine ne yazarsınız? X üzeri.
X üzeri 1 yani 1.
X üzeri 1.
Şimdi artık elinizde yeni bir polinom var. Bu polinomun derecesi kaç? 6.
6.
6.
Aferin çocuklarıma. Derece diyorsa arkadaşlarım ne yapacaksınız? Bir kere daha söylüyorum. Üslü sayı gibi düşüneceksiniz. Tamam mı? Evet. Şu an 10 kişi, 11 senle beraber 12 kişi var. Çok güzel bir sürprizim var onlara. O matematik dersiydi. Bu son saat gitmişler. Hı hı. Biz burada soru çözüyoruz. Beyefendiler, hanımefendiler gitmiş. Çok güzel sürprizim var onlara. Evet, bir kenarı 6 metre olan kare şeklindeki bir saç levhanın köşelerinden bir kenarı x metre olan özdeş kareler demir makası ile kesilip atılıyor. Kalan kısım bükülerek kare prizma şeklinde üstü açık bir su deposu yapılıyor. Bu su deposunun hacmini veren ifade Px polinomu ile belirtiliyor. Buna göre P2 kaçtır? Evet, ne yapabilirsiniz arkadaşlarım? Şimdi 6 metreymiş şurası. Bakın ben size bir özet geçeyim. Kenarlardan x santimlik birer kenarı x olan kareler kesip atılmış. Hacmini sormuş. Alanını sormuştuk o. Kalan alanını sormuyor yalnız. Kare prizmanın üstü açık su deposu yapılıyor. Deponun hacmini bulacağız. Şimdi bir saniye. Prizmanın hacminin formülü neydi? Nasıl hesaplanıyor prizmaların hacimleri?
A çarpı B çarpı C.
A çarpı B çarpı C.
Evet, yani aslında bütün prizmalar aynı kafayla hesaplanır. Taban alanı çarpı yükseklikle hesaplanır. Tamam mı arkadaşlar? Bütün prizmalar, kare prizma, dikdörtgenler prizması, altıgen prizma, üçgen prizma, A, B, C diye ezberlemeyin onu. O size 8. sınıfta öğretilmiş bir bilgi ve sadece dikdörtgenler prizması ile küpte işe yarar. Bu ise bütün prizmalarda işe yarar. Prizma dediğimiz şey alt ve üst tabanı özdeş olan şekildir ve hacmi taban alanı çarpı yükseklikle hesaplanır. Şimdi siz bunun kenarcıklarından x kadar kestiğiniz zaman şu noktacık noktacık diye gösterdiğimiz yer nedir arkadaşlarım?
6 eksi 2.
6 eksi 2x bir kenarı.
Evet, 6 eksi 2x kadardır. O zaman diğer tarafta 6 eksi 2x kadardır. Yüksekliğimiz ne kadardır?
X kadar.
X kadardır. O zaman diyorum ki çok güzel buldum derse girmeyenlere ne yapacağımı. Bunların hepsinin SS'lerini alacaklar, yazacaklar soruları hepsine teker teker bu akşam isteyeceğim. Vermeyene de eksi 20 vereceğim.
Hocam soruları var.
Ne kadar akıllı kadınım ya. Evet, prizmanın hacmini sormuştum. Bir kenarımız baktım. 6 eksi 2x.
6 eksi 2 çarpı 6 eksi 2
Diğeri 6 eksi 2x çarpı üçüncüsü de x.
çarpı x.
X.
Şimdi bu polinomumuzmuş arkadaşlarım. Adam bana P2'yi sormuş. Yani Px polinomumuzmuş bu. P2'yi bulmak için ne yapacağım?
X.
X yerine 2 yazacağız.
X yerine 2 yazacağım. Yazdım, yazdım, yazdım.
6 eksi
6'dan 4 çıktı. 2, 2, 2.
2 çarpı 2 çarpı 2 8.
Yes. Var mıdır sorun? Soruları yazıp çözecekler.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Aynen. Aynen kanka. Efendim. Sor canım.
Anlatır mısınız?
Yok gelmesinler. Şu an gelseler de yazacaklar zaten. Efendim aşkım bir şey mi soruyorsun? Tatlım. Kim sordu?
Tekrar anlatır mısınız?
Hocam tekrar anlatır mısınız? Sesim geliyor mu?
Heh, şu an duyuyorum Yağmur. Tabii anlatırım. Şimdi önce dedim ki bu prizmanın hacmini bulmak için taban alanı ile yüksekliği çarpacaktım. Taban alanı sonuçta bir kare olduğu için onun bir kenarını bulayım dedim. Şimdi x yukarıdan, x de aşağıdan kesersem, bak burayı ve burayı kesersem tamamı 6 ise eğer, o zaman şu ortadaki kısma, noktacıkla gösterdiğimiz kısma 6 eksi 2x kalır dedim. Sonra prizmanın hacmini hesaplarken bir kenarcımız, alt tabanımız 6 eksi 2x'miş. Diğeri de aynıymış. Şimdi şu kollar arkadaşlarım yukarıya doğru katlanmış ve bir kutucuk yapılmış. O halde yüksekliğiniz de x. Hacmini hesaplarken hepsini birbiriyle çarptınız ve bu size deponun hacmi P polinomu olarak verilmiş. P2 sorduğunda da x yerine 2 yazdınız ve bitirdiniz.
Hocam siz
Var mı sorun?
Hocam sesiniz gitti.
Tamam gençler, ben zaten kaydediyorum ya, olmazsa oradan YouTube'dan dinlersiniz, tamam mı? İnternette maalesef bir problem var herhalde. Burada da var. Nereye gitsek problem bizimle devam ediyor. Evet hadi bakalım buradayız. Ne yapalım?
Keremcim.
Ekran geldi.
Ekran gelmedi çocuklara ya.
Şimdi gel.
Şu an geldi.
Şu an geldi hocam.
Otur. Evet, ne yapıyoruz? Gidiyor. Bak gidiyor anneciğim. Sesim gidiyor. Ekranım da gitti. Sen ne yaptığımızı söyle. X artı 2'yi 0'a eşitliyoruz. Evet. X yerine ne yazacağız?
Sesiniz
X yerine eksi 2 yazacağız. Nerede yazacağız? Evet. Px artı 3'te yazacağız. P1 soruluyor. P1'i bulmak için ne yapacaksın? X yerine 1 yazacaksın. Her x yerine 1 yazdığında eksi 2 çarpı P1 dediğimiz şey neye eşit oldu? 1 eksi 2 artı m eksi 4 oldu. Şimdi arkadaşlar bakın bu çok önemli bir sorudur. Üniversite sınavında da en çok sorulmuş soru tiplerinden bir tanesidir. Şu gördüğünüz soru. O yüzden bu soruya çok dikkat edin. Tamam mı? Çok önemli bir sorudur bu. Şimdi burada P1'i maalesef bulamadınız. Neden bulamadınız? Çünkü P1 M'e bağlı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki o zaman önce M'i bulmalıymışız demek ki. M'i bulmak için kendim kendime düşünüyorum. Diyorum ki bu denklemden bana bir şey çıkmayacak. Ana denkleme tekrar geri dönüyorum. Ana denklemim x eksi 3 çarpı px eşittir x küp eksi 2x artı m eksi 4 şeklindeydi. Şimdi ben x yerine ne yazarsam bu ifadenin sonucu sabit bir sayı olur.
3.
3.
3 yazarsam. Neden?
Sıfırladım.
Çünkü sıfırlamak istiyoruz biz. Sıfırlamak için x yerine 3 yazıyorum. O zaman burası 0 oldu. Diğer tarafta ne oldu? 27 eksi 9 artı m eksi 4 oldu. Buradan m sayısını artık bulduk arkadaşlarım. 27'den 13 çıkardım. Eksi 14'müş. Tamam mı? M yerine eksi 14 yazarsanız çok güzel çözdük ama ve lakin yanlış mı yaptım? Bir saniye.
Hocam 9 artı m değil de 6 olmayacak mıydı orası? Eksi 6 artı m.
Ha 3'e evet doğru söylüyorsun. Aferin benim kuzucuğum. Ben sizin dikkatinizi ölçtüm. <laughs> Ablam da gülüyor burada. X yerine 3 yazarsam burası eksi 6 artı m eksi 4 oldu. M'miz o zaman ne oldu? 17 oldu. Ama eksi 17 oldu. M yerine eksi 17 yazarsak eksi 2 tane P1'imiz eksi 22'ye eşitmiş. P1 dediğimiz amca da 11 olur deriz. Bakın bu çok önemli bir soru tipidir arkadaşlarım. Üniversite sınavında polinomlarla ilgili çıkmış sorulara bakarsanız %20'lik bölümünde bu tür sorular göreceksiniz. Bir kere daha söylüyorum. İsteneni önce buldunuz. İstenen de P1'i bulmak için M'i bulmanız gerektiğini fark ettiniz. M'i bulmak için de dediniz ki denklemin ilk kısmını Tamam gençler, ben kaydediyorum zaten.
Sesiniz gitti.
Benim sesim oradan gelecek. Hani belki size geç geliyor ama denklemin ilk kısmını sabit bir sayıya dönüştürmek için x yerine 3 yazdınız. Bu adam çarpanıdır. Unutmayın. Çarpanını 0 yapmaya çalışıyorsunuz. X yerine 3 yazdınız. M'yi buldunuz. Bulduğunuz M değerini getirip yerine yerleştirdiniz. Tamam mı arkadaşlarım? Evet, internet gene gitti. Neyse, şimdilik burada bitiriyorum.